Bizim beklediği an geldi. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren var. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Herkese iyi seyirler.
İyi akşamlar herkese. Bu heyecanlı mücadeleyi hem izlemek hem de yorumlamak için sabırsızlanıyorum desem yanlış olmaz.
Ömer Toprak. Pavel Nedved. Trezeguet. Leo Messi. Bir pas. Top ağlarda gol! Maçın ilk golü geldi. Durum 1-0. Attı çalımını. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Trezeguet. De Bruyne. Çok iyi vurdu ama çok az farkla top avuta gidiyor. Kafayla güzel kontrol. Şutunu çekti. Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu. David Trezeguet. Kevin De Bruyne. Tehlikeli geliyorlar. Luis Ronaldo. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Mbappe. Topu rakibe kaptırdı. Top oyuncudan sekti. Korner.
Güzel bir pas. Pozisyonu çok iyi sezdi. Pasın geçmesini engelledi. Paul Pogba.
Rakip oyuncular savunmayı delip geçiyor adeta.
Vuruşunu yaptı, kurtardı. Top dışarı çıkıyor, korner. Pogba! Pozisyon gol olmuyor. Bu skoru tersine çevirmek istiyorlarsa artık mutlaka gol lazım.
Evet, fark daha da açılmadan golü bulup maçın seyrini değiştirmeleri gerekiyor. Yoksa maçı çevirmek çok daha zor olur.
Güzel bir kafa pası. Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Kaleciye geri pas. Kylian Mbappe. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı. David Trezeguet. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Faul yapıyor. Kart çıkarmaya müsait bir pozisyon. Hakem elini cebine götürdü ve sarı kart.
Artık maçın kalanında daha dikkatli oynaması lazım.
Frikikte kaleci başarılı. Sert bir müdahale. Hakem kartına başvurabilir. Nebil sarı kart çıkıyor.
Evet, bence yerinde bir karar.
Pogba. Mbappe. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
There will be at least 3 minutes of added time.
3 dakikalık uzatma geldi. Pavel Nedved. Hajradinovic. İlk yarının son... Düdük geldi. İkinci 45 dakikaya başladık. Bakasetas. Hajradinovic. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler.
Ömer. Hajradinovic. Bakasetas. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Mahrez. Topu çalmak için hamle yaptı ama top taca çıkıyor. Kevin De Bruyne. Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan? Ömer Toprak. Pavel Nedved. De Bruyne. Ömer Toprak. Orta için iyi fırsat. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor. Şimdi müdahalesiyle topu aldı. Top dışarı çıkıyor. Taç.
Substitution going on the field is number 16.
Jan Vertonghen. Hazard. Hajradinovic. Vertonghen. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Pogba. Harika oynadı. Mbappe.
Pozisyonu çok iyi sezdi. Pasın geçmesini engelledi. Başarılı bir pas. Şutunu atıyor. Kaleci dokunmayı başardı. Direkt. Riyad Mahrez. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Bayrak havada. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı. Topu kaybediyorlar. Leo Messi. Hajradinovic. Vertonghen. Son 5 dakika. Son dakikalara yaklaşmamıza rağmen kazananı ilan etmek için hala çok... Rakibinden kurtuldu. Şutunu çekti. Çizgi üzerinde çok başarılı bir müdahale. Gol gözüyle bakılan bir topu çıkardı adeta.
Topun o noktaya gelmiş olması tabii iyi bir şey değil ama top çizgiyi geçene kadar hiçbir şey bitmiş sayılmaz. Bunu gösterdiler.
Ve gol! Kendisinin ikinci golünü attı. İlki gibi güzel bir gol. Fark 2'ye çıkıyor. Skor 2-0 oldu. Kayıp zaman olarak 2 dakika daha oynanacak.
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Bu top ceza sahasında bir şut denemesi. Top kale bomboş. Atması lazım. Top ağlarda gol! Golün tekrarı ekranlarınızda.
Tekrara bakınca da anlaşılıyor. Dönen top tam istediği gibi geliyor. Pozisyon takibinin ne kadar önemli olduğunu bu golü